Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle Soccer Manager iki bin beşte Özgür Hoca kariyerimizin yirmi birinci bölümünde, yani başkan gördüğünüz gibi sezon finaliyle beraberiz arkadaşlar. Buradan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan bize takip eden de Trabzonspor fanlarına, hayranlarına, senemize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Harika bir işler başaracak mıyız belli değil. Sezon finaline geldik ve şampiyonluk yolunda çok iyi gidiyoruz. Bölüm dışı İspanya milli takımının da başına geçtik ve hedefimiz iki bin yirmi sekizde Türkiye'de düzenlenecek olan turnuvaya katılmak arkadaşlar. İspanya milli takımıyla. yetmiş iki puanla lideriz. Real Betis yetmiş bir puandaydı ve bizim az maçımız kaldı arkadaşlar. Girona ile Getafe ile ve Celta Vigo ile birlikte oynayacağız. Kupada Real Madrid maçımız var. Bu üç maçtan alacağımız puanlar bizim için şu an şampiyonluk yolunda çok önemli. De Paul. Ha? Sen ne alakalı? Ana İspanya milli takımdaki şeyi burada gösteriyor. Taktikleri kaydettin. Bir takım dört üç bir iki değil. Ayarlayıp geliyorum. Ayarladım, devam ediyoruz arkadaşlar. Girona karşısında evimizde artık bölüme üç puanla başlayalım. Artık ligin bitmesine üç maç kaldı. Celta Vigo ve Getafe maçları da var. Ve Real Madrid maçını da bölümü bitireceğiz. Copa del Rey'de finalde oynayıp bitireceğiz. İnşallah ki Kupa'da bitireceğiz sezonu. Ardından transfer yapacağız tabii ki Atletico Madrid'e. Boş durmayacağım arkadaşlar bu bir günde. Siz bunu izleyeceksiniz. Cumartesi, pazar günü zaten yeni bir bölüm gelecek ve ben o cumartesi günü yatmayıp hem bir yandan sınavlarıma çalışıp hem de yeni videoyu çekeceğim arkadaşlar. Hazırlayacağım, haberiniz olsun. Şu an iyi başladık. üç şutta iki isabet Atletico Madrid'de Girona kalesine. Bu sene de şampiyonluk Alvarez. Julian Alvarez. bir. Tek gol şu an Alvarez'den. Kerem Aktürkoğlu. iki sıfır üstünlük. Girona karşısında. yirmi şutta on üç isabet, iki gol. Kerem Alvarez. İspanya'da üç puan Atletico de Madrid'in. Julian Alvarez ve Kerem Aktürkoğlu bir gol bir asist, Sorloth asist yapmış. Almanya'ya alışmakta zorluk yaşadı ama geldi İspanya'da şov yapıyor Kerem. Barcelona kazanmış. Betis Real Madrid ne yaptı? Son iki maç öncesi Getafe ve Celta Vigo maçının öncesi. Kaleci yok, bir kaleci daha.
En düşük kim? Marcos Llorente. Çıkart. Llorente çıktı. Yedek bir kaleci. İspanya milli takımında da oyuncu istiyor. Ryan olmaz. Bakayım. Kim olur musun? Pau Lopez mi? Hayır. Robert Sanchez. Sen gel, tamam.
Bak bakayım sesi aç.
Onayla. İspanya milli takımı da onaylandı. Ve
Ne kadar terbiyesizce ya.
Vermeyen için teklifler var. on beş buçuk.
Nerede ancak? Nerede link?
Manchester United on beş buçuk verdi. Tamam. Vermeyen gidebilir. Biz devam edeceğiz. Haydi şampiyonluk transfer anlaşması sağlandı. on bir Haziran'da Vermeyen gidecek. Kulübeden devam ki pompa ki konferansa ilgili Avrupa Ligi belli oldu. yirmi birinci bölümdeyiz artık. Son iki maçın izlemesi Getafe deplasmanı. yirmi altı Nisan'dayız. Getafe deplasmanı Betis'te Villarreal'le oynayacak. Artık bizim şampiyonluk yolunda iki tane önemli maç. Getafe maçını alacağımız bir, bir puan bile bizim için şampiyonluk yolunda çok büyük önemli bir avantaj olacak. Betis'in puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Deplasmanın evindeki maçta. Julian Alvarez. Getafe karşısında bir sıfır öndeyiz. Yine Alvarez, yine gol. Bitirici oyunu verdikten sonra Julian Alvarez iyi oynuyor Sörloth'ta. Julian Alvarez. iki sıfır Alexander Sörloth. Eski bir dost, eski bir tanıdık. Atletico Madrid'de Sörloth. Rodrigo de Paul yerine o yine çok iyi bir orta saha alabiliriz. Ama şu an hedefimiz bu kadroyla şampiyonluk yaşamak İspanya'da. Atletico Madrid'e yine şampiyonluk yaşatmak. Özgür Hoca Simeone'den aldığı koltukla gelir gelmez. Dördüncülükten şampiyonluğa taşıyor Atletico Madrid'i neredeyse. Alvarez de üç sıfır. Julian Alvarez. Atletico Madrid belki de şampiyonluğu son haftaya bıraktık. Celta Vigo karşısında belli oluyor şampiyon. Betis puan kaybettiyse şampiyonuz. Betis alacağı bir puan bile bizim şampiyonluk yolunda son haftaya bırakır ama mağlubiyet bizim işimize yarar. Sörloth. Oblak asist yapmış. Martinez. Jose Jimenez yapmış yani. Bekera Ferkadoğlu yapmış. üç sıfır. on iki gol kaldı bu arada. Kerem Aktürkoğlu on numara harika işler başarıyor. Kerem. Kerem. Betis kazandı. Puan farkı kaç değil mi? Puan farkı üç. Gallagher. Callum Gallagher otuz dört buçuk. otuz altı. kırk milyon United. Callum Gallagher gidiyor. Orta sahaya bir bomba transfer yapabiliriz. Hiç kimse beklemediği bir transfer. Callum Gallagher kırk milyona United'a gitti. Copa del Rey'de önce Real Madrid.
Ha ben görüşürüz. He?
Copa del Rey'de önce Real Madrid, ardından ligde şampiyonluk maçı Celta Vigo.
Kanka bunlar niye tuvalet kanka?
Ben ne alaka?
Önce Real Madrid, sonra Celta Vigo.
Oğlum bana siz ben daha iyi uyuyacağım lan.
Vermeyden gitmeden seksen iki oldu, güzel.
Oğlum ben üşüyorum lan.
Devam ettik. Hangi maç açacak? Bir maç mı var?
Kanka.
İspanya Suriye.
Kanka bir tane çek ısırırsın.
İspanya Suriye.
Bu arada harbi öyle ya.
Vücudun adrenalin salgılar.
Şimdi şey yapacağız.
Oğlum
Hmm.
Bir yüzden mi hoşlanıyor?
Bir dakika.
İster misin?
Devam edelim. İspanya'da Suriye karşı turnuva dört iki bir üç oynayacağız arkadaşlar. dört iki üç bir edebiliriz yani.
Oğlum taşlar vallahi
Ama bizim asıl taktiğimiz tabii ki de Oyarzabal'ı ilk atmaktı.
aşağı bir şey kaçtı. Bir tane tek taş
Nico Williams da var. Ayarlamalar yapmadan onu da yapacağım ama Suriye maçında İspanya milli takımını görmek için ilk maçımıza çıkıyoruz. Özgür Hoca heyecanlı mı heyecanlı.
Arda Güler etti, Arda Turan yedi tane
Real Madrid maçı var. Sonra ligde şampiyonluğu belirleyecek Celta Vigo maçı var. üç puan fark olabilir ama bizim için şu an çok önemli bir maç.
Evet, Arda Turan basın açıklaması yapıyor.
Altı defa posta attı.
yediden sonra gelmedi arkadaşlar.
beş şuttaki isabet çok kötü. İlk yarı daha.
Selena mı?
Kukukukureya.
O bitirmedi. O bitirdi ama. O bitirmedi ama.
Ya.
O bitirdi. Barcelona amına koyayım.
Siktir git amına koyayım, o var.
Adam kendisi açıklama yaptı.
Orta sahaya transfer yapacağız.
Nereye çekti
Rodrigo de Paul yerine de oraya bir transfer yapabiliriz. Salih Özcan gibi bir transfer yapabiliriz. Ama bizim hedefimizde Orkun da var. Bayer Leverkusen'in eski oyuncumuz Orkun'u. Derken Oyarzabal. Oyarzabal. Bayern Münih'ten Salih'i ve Leverkusen'den Orkun'u getirebiliriz.
Yapıyor. Yüce Onos. Arda Yüce Onos yardım et.
Atletico Madrid'e. Orta sahayı Türk yapmış oldu. Savunmayı zaten transfer yaptık. Kaleye bir transfer yapabiliriz. Uğurcan listemde Altay'da olabilir. Yani bir transfer olacak. Kesin. Oyarzabal'ın golü. Asist Nico Williams. Ayarlamalar yapacağız.
Yemin ederim o duruyor çekiyor.
Ayarlamalar yapacağız. Bundan sonra İspanya milli takımı hazır olacak. Hedefimiz Avrupa şampiyonluğu beşinci kez.
Davut.
Harbi mi güzel?
Türkiye, İspanya'yla şampiyonluk yaşamak.
Seni sikerim daha iyi yanmadan.
Devam. Devam. Şimdi Real Madrid.
Kanka bir şey bak bu internet diyor ki amma sok. Yok şöyle yap, yok böyle yap.
Yönetim kurulu güvenliği.
Yarım saat sonra mesaj yazdı.
Güzel.
Uyudun mu?
Ayın oyuncusu Sörloth. İşte bu ayki kiralanan oyuncularda Yarmolyuk.
Benimki hala ayakta.
Bunda en otuz maçta iki gol atmış. Douglas yapmış. Racing her rolüne. Kulüp.
Üç tane daha kelime atarsa olduğu gibi sikeceğim ya.
Devam. Bak. The Power sonraki maç için diyor.
Ordu Dünyayı versen vermem.
Devam dedik ve Real Madrid'e karşı evimizde. Copa del Rey'de.
Ya ne gitti amına koyayım? Canımı ben yolda mı buldum?
Kanka onun için dünyayı vereni
Boom. Boom.
Amına koyayım.
dört ikinin rövanşı. Evimizde Real Madrid.
Kız iki yüz kilo mu ne amına koyayım?
Oğlum bu yarrağı ikiye bölünür amına.
Hem Copa del Rey'in hem de şampiyon, lig şampiyonluğunu istiyoruz dedi Özgür Hoca.
Ne ikiye bölmesi? İki, erkekte iki kişilik kaç amına koyayım? Var benim matkap gibi amı var.
Copa del Rey'i önce alırsak Real Madrid'e iki gol daha üstünlüğümüz var.
Düşünsene amına koyayım. Öyle yüz elli kilo kız üstüne oturuyor amına koyayım.
Yeter lan.
İyi.
Sen ikiye bölünür.
Şimdi
Ne ikiye bölünmesi ben ben, ben
Nefes alamazsın lan.
Mbappe bir sıfır.
spor yapıyordum bu yaşta amına.
dört üç oldu toplam.
Nefes alamazsın oğlum.
Bizim bir gol atmamız gerekiyor. Hadi Mbappe, ay, Sorloth Alvarez. Forvet'si varsınız. Kerem var arkanızda.
Zaten
La ibne yüz elli kilo halini biliyorum zaten.
İkinci yarı değişiklik yapmayacağım.
Taşla gidiyorsun.
Aynı on bir. bir sıfır yenesek bile bu skor biliyorsunuz bizim işimize yarar.
Ben kabul etmiyorum ben kabul ölçüyorum.
O o çok güzel oldu.
Bak tam ortalıyordu sevmiş.
Ya o o
İsabet istedi Özgür Hoca. on bir şutta bir isabet.
Ah göbeğim olur şu an.
Ama hoca zaten oğlum bize. Şirin mi? Oğlum
Adem. O Ordu ile bizim yirmi iki yaşındaki eleman geziyor ya göbekli.
Bitti. Galibiyet Real Madrid'in ama Copa del Rey'de finalde Atletico Madrid.
Büyük birlikte. Hatırlıyor musun?
Madrid derbisinde El Clasico'da kazanan Atletico Madrid.
Büyük birlikte nerede ya bir tane? Güvenlik. Yok güvenlik de işte
Tam İbrahim amına koyayım.
dört iki maçında Real Madrid bir sıfır yenilse Özgür
tam orman
Oğlum
Hoca alkışlıyor
İyi iyi.
Eee.
taraftarlar ve finale giden takım Atletico de Madrid oldu.
Amına koyayım göbekte göbekte abi göt fahişe kalmadı amına koyayım.
Hadi devam.
Sus lan.
Takılmadı. Deliği bulamadı.
Oğlum bir milyon T L İbrahim'i siker misin?
bir sıfırlık deplasmanda harika bir mağlubiyet ama olsun.
Ben bedavaya sikerim.
Yer ben sikiyorum seni daha.
dört çok güzel. Anlaşıldı, Vigo maçından sonra gideceğiz. Betis son maçını kazandı.
Sikerim İbrahim'in sikerim daha iyi amına koyayım.
Şimdi bizim son maçımız Celta Vigo.
Oğlum araba egzozunu sikerim o sikiyorum.
yetmiş sekiz yetmiş sekiz. Oo, son maç.
Roya İbrahim sana mesaj atıyor.
Artık son maç.
Ders notlarımı attı.
Artık son maç.
Şey yaptı.
İbrahim'in götüyle götü aynı derece amına.
Şampiyonluk maçı. Atletico Madrid alacağı bir puan ya da beraberlik şampiyonluğunu edecek.
Kanka adam kaç yaşında?
Bence o yirmi iki değil ya.
yirmi iki değil kanka, o zaten otuz var amına koyayım.
Bizim üç farklı yenilmemiz gerekiyor şampiyon olmak için. Bizim son maçımız kimde? Sevilla'yla. Copa del Rey finalinde oynayacağız ve ondan sonra da bitireceğiz. Atletico Madrid Celta Vigo.
O
Amcık diyor.
Özgür Hoca hazır.
hoca olsaydım ona derdim abi gelsin.
Herkes hazır.
Abi geç dalga geçme öldürürüm.
Taraftarlar hazır. Ve ilk düdükle maç başlayacak.
Abi gel adam öldürür.
İlk düdükle maç başladı.
O iki yüz elli mi lan?
Evet.
Şampiyonluk maçı diyebiliriz.
Oğlum ben iki yüz.
O bir var
Şampiyon kim? Atletico Madrid mi yoksa Betis mi?
Yani Boğaziçi kanka.
Eski.
Aynen.
Kanka bir gün şey almış.
Vigo'nun bize en az üç dört farklı yemesi gerekiyor şampiyon olmak için.
Kanka sen burada parayla şey yapamıyorsak amına koyayım orada yarrağı yeriz. Ne oluyor biliyor musun?
Şey yapamıyor.
Vigo karşısında beş şutta üç isabet çok kötü ilk yarı.
Hoca bir keşfetsin orası olur. Sen escort karı satarsın.
Ben de mendil, ben de mendilci olurum ama.
Hı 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 hı. Devam dedi. Özgür Hoca ikinci yarıda da bu kadroyu bulacağını söyledi.
Mendilci. Son taklidi yaparım ama. Abi niye yaptın abi?
Sevilla maçı zaten dinleyerek çıkacağız ama Sevilla maçı öncesi ligde bir puan bile derken
Ya da kardeşlerim var.
Ay burada bir dilenci.
Rodriguez'in golünü yıkılıyoruz.
Harbiden oğlum. Oğlum orada genç çekilsin gelir ama.
Atletico Madrid bir sıfır geride ama şampiyonuz.
Bakar mı?
Yok oğlum parası var ama.
Bakar bakar.
Düşünsene aşkım senin araba aynısı.
Şampiyon Atletico Madrid, İspanya La Liga şampiyonu.
Köse Belediyesi.
Vallahi aşkım ben
Almanya'da olamadık ama belki İspanya'da son maçta Celta Vigo'ya yenilsek de
aşkım C on iki. Oğlum dersin sonunda uyuyacağım ben.
Peki ya.
Uyuyacağım hadi uyuyacağım.
Git boğazı Allah
şampiyon Atletico Madrid.
Bana
Oley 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 oley.
Sonra İbrahim Güçlü kanalı yaptı.
Şampiyon Atletico.
İbrahim.
Atletico.
Köse kapının çiçekleri
Atletico la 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 la.
Bunlardan giymez amına koyayım.
O Atletico.
Niye sıkıyor ben gibi
Tavşan.
Averajda şampiyon Atletico Madrid. Julian Alvarez ayın yıl oyuncusu seçilmiş.
Oğlum yarrağı demiş.
Herkes yorgun ama.
Ama şeye bak götüne bak.
Önümüzde bekle-, bizi bekleyen bir Şampiyonlar Ligi gibi final var.
Kayaklığına çıkıyor ama.
Copa del Rey.
Şu süngerin yeşil tarafı var ya.
Siyasi Gallagher dokuz, De Paul sekiz, Oyarzabal dokuz, Sörloth dokuz.
Götürün gibi ama. Böyle bir göt şeyi yarrağı sünger amına koyayım.
Bir de Real Madrid gibi iyi bir şey yapmadık ki. Oyarzabal.
Onun götüne bir çakmak var amına koyayım.
Oyarzabal kırk iki gol atmış. Kane var.
Yanar.
Julian Alvarez otuzda kalmış. Ama seneye toparlanacağız.
Bence o iki sert Arabada falan bok kırıp var.
Bu sene ben çok geç geldim. Seneye Sörloth'un ikisi olacak. Kerem arkalarına.
Amına koyayım düşünsene boxer çıkartıyor amına koyayım bok var amına koyayım.
Simeone.
Onda rojat diyor of.
dört sekiz on beşe git.
Rojat bir aç kapıyı bizi.
Sevilla maçı.
Dil atıyor böyle. Ay ay.
Muşlu gibi a- aynen.
Sevilla maçı öncesi tam antrenmanımızı yaptıracağız ve
Rojat. Muşlu'nun İbrahim.
yüz altmış dokuz galibiyet oranı, on bir galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet. Giovanni Simeone de gidecek.
İbrahim pornosuna ne kadar veriyorsunuz izlemeye?
Yeni transfere gelecek.
Bütün servetimi veririm amına koyayım.
bir Temmuz'da sözleşme imzalayacağız ve kırk beş nokta doksan dört milyon toplam imzalayacağız Atletico Madrid'le.
Dünya görürsün ne amına koyayım. Bana
Sponsor değil. Sevilla maçı geç.
Otur D F yapayım.
Rojat amına ne mi kanka?
Ve haydi çocuklarım oley.
Ben vaat ediyorum.
Tamam kardeşim İbrahim biliyorum ama.
Artık maç zamanı için ve Sevilla maçıyla sezon finalini verelim.
Muşlu'nun tüyleri var ya.
Abi İbrahim olsaydı siker seni ben öyle.
Haydi şut.
Oğlum Muşlu'ya sanki çektir belki erkekliği gider amına. Çekelim.
Öyle de ah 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 yapar.
Rojat. Rojat son bir şey diyeceğim ondan sonra susacağım. Rojat. Ee, şey Muşlu sana salto çektiğinde nasıl ses çıkartır?
Göz göz testlerimizi geçirelim arkadaşlar.
Ya oğlum ben
Gençlik Akademisi iki oldu. Gençlik Akademisi üçe geçelim.
Tamam ben şeyde dostlarım Oğlum da yeter amına koyayım.
yirmi beş.
Adem.
Gençlik Akademisi'nde üçe çıkartalım.
Müştü İbrahim. <laughs>
Devam.
Tamam.
Devam edelim.
Rojat da kameraman amına koyayım.
Hocam da kırbaçlıyor bunları amına.
Devam. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Sohbet değil arkadaşlar. Bizim arkadaşlar biraz böyle. Carlos Jimenez iki yüz bire gitti.
Evet. Ama İbrahim amına koyayım merak ettim.
Jimenez helal sana teklifini reddetti. Aa şerefsiz. Ona şöyle bir şey dur.
Göt merak ettim başka bir şey yok mu?
Evet, antrenmanı yapalım ve ardından arkadaşlar geçelim artık bir sonraki
Yok yan yana şöyle gösteriyor amına.
Oğlum Rojat evet kötü moralim ya.
maçımıza. Son maç Sevilla, Copa del Rey, La Liga şampiyonu Real Madrid, Atletico Madrid artık Copa del Rey'i istiyor.
İbrahim sana virüs var. Amına giremezsin. İbrahim sana
İki kupayla sezon kapatalım. Bodrumspor'da hem Süper Lig hem de Türkiye Kupası kazanmıştık.
Sana kıllı kıllı gösteriyor amına.
Oğlum da yeter yeter yani amına koyayım yeter daha.
Şimdi sıra Atletico Madrid'de İspanya La Liga'yı kazandık.
Oğlum telefona da giremiyorum.
Şimdi de Copa del Rey.
İbrahim'e mesaj atsana Allah aşkına.
Seneye ilk hedefimiz de Kral Kupası olacak. İspanya Kral Kupası'nı kaldırmak bizim bize. İki şutta iki isabet çok önemli bizim için. İki şutta iki isabetle başlayıp gol atamamak.
Bana
İbrahim.
Sevilla kalesine derken Sörloth.
Gençler çok bir haberim var.
Kuzey'in kralı.
Çok kötü.
Ne?
Ben buradayım diyor.
İbrahim'i verdi.
Alexander.
Ortaokul.
Harbi mi diyorsun?
Alexander.
Kardeşim Adem'i tanıdık kardeşim.
Alexander.
Adem.
Evet.
Alexander.
İbrahim.
üç sıfır kupa Atletico Madrid'in diyebiliriz.
Oğlum da yeter amına koyayım yeter ya.
Sörloth'tan iki tane. Julian Alvarez'den bir gol.
İbrahim'im benim.
on dört altı isabet.
Sikerim sana İbrahim abi.
Eee.
Harbi vermişim lan. Kardeşim bütün çocuklar söylüyorsun ona göre öyle. Hep pozisyon
Kardeşim bak sevgili falan olursa
Uy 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 uy.
İçerdiğin adam çıkacak.
Aha.
Sevgili ol lan hadi tamam.
Şampiyon Atletico Madrid.
Olur.
Sörloth Özgür Hoca'yla ikinci
Tamam.
Şey var ya, bizim okulda böyle yapıyor ya sevgilisi mesela söz konusu oluyor ya.
kupasını kaldırıyor. Bütün herkes heyecanlı, bütün herkes Özgür Hoca'nın etrafına toplanıyor oyuncular.
Orada da sana yaparlar amına.
<laughs> Okul çizerinden sonra
Özgür Hoca geldiğinde Atletico Madrid dördüncüydü.
Direkt namusuyla sözü amına koyayım.
Sezon sonu kimse şampiyon olamaz
Namusunu sat gel.
Ya haydi kardeşim.
diyordu. Şampiyonluk bayrağını Özgür Hoca aldı.
İki sınıfta babanla beraber yapıyor.
Takımı şampiyon yaptı.
Ne Christmas hayatım yok ondan amına koyayım.
Kerem'den asist, Alvarez'den asist, Rodrigo de Paul'dan asist.
Hayatımı da yer seni de yer amına koyayım.
Ve on üçüncü seviyeye çıkıyoruz.
Ordunun işlesin var kızının önünde. Öldürürsün seni amına koyayım.
Can senin bir söyle göre senin
Haydi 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 haydi. Copa del Rey'den iki yetmiş beş kazandık.
Tam ben dokuz alıyorum. Alem
Oo, la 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 la.
Amına.
Hmm, efsaneyi de açalım arkadaşlar. Efsane olduk.
Hatırladın mı abi beni?
Son vasiyeti öyle bir şey olursa on kilo da İbrahim'in on bin pound istiyor.
Hmm, hmm, hmm. Sen çok yaşa canım feda.
Rocam da İbrahim'in.
Hmm, hmm. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Menajer atladıkça artık bunu da alacağız. Efsanevi bir teknik direktörümüz.
Rocan. Rocan yüz bin dolara yok. yüz bin İbrahim'in göbek deliği yapar mısın?
Copa del Rey. Artık şampiyon Atletico Madrid. İstatistiklere bakıp şampiyon takım kabul edip büyük büyüklüğe şampiyon yapacağız.
Ama böyle sağlam bir parçalama.
Riquelme gidebilirsin. Şu an senin hiç unutmuşum yok.
Bir
yirmi üç milyon kazandık, kırk milyonumuz var.
Ya da
Oğlum ya yeter bokunu çıkartmayın daha.
Fenerbahçe kupayı kazanmış Galatasaray'a karşı beş dört penaltılarla.
tamam tamam yüz lira veriyorum sana. yüz lira da Davut'tan. Hadi beş yüz lira beş yüz.
İstatistiklere bakalım. Ardından video bitirelim.
İbrahim bebek deliği yapar.
Menajer seviyesi.
Siktir git ama.
İşte boş pozisyonlar.
Oğlum ne süt gelir amına koyayım.
Oğlum hadi bokunu çıkartma yeter.
İnsan
Oyun dondu yine.
babama söylüyorum sarayda şey amına koyayım. Kasayı boşaltsın.
Hmm, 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 hmm.
İbrahim'e sikiş amına.
Nece başı var, Rakol var.
Babam İbrahim de bırakıyor.
Takımlar. Exeter City.
Sana yeter ya. Kaç orta istiyor?
Haydi Exeter şampiyonluğa.
Ne desem bir lira yok ki.
City'ye başvur, Liverpool'a başvur. Kabul etmeyecekler ya.
Bir lira altmış getir.
Nottingham Forest. Onu düşünüyorduk ama nasip olmadı. Şöyle bir sürü takım var boş.
Şey yapmışlar beş lira. altmış lira bırak.
City niye acaba şey yaptı ya? Bakacağız oraya da Inter, Juventus,
Yeter. Yiyoruz adam bırakıyor.
Napoli. Abi ne oluyor? Bir sürü takım ben efsane olunca mı bana teknik
Bokunu çıkartma da.
Benim kaç lira istersin?
kapısını açtılar? Şerefsizler. Bayern Münih, Dortmund, Wolfsburg,
Evet.
İbrahim'i ver.
Leverkusen yoksa ben gitmem. Almanya'da. Abi şaka gibi.
Oğlum pazartesi İbrahim derse gelse ne gülerim amına.
Real Madrid.
Oğlum sus.
Yolla diyelim hadi bakalım.
Tamam ey hadi yeter tamam.
Sevilla gibi takımlar var. Gördüğünüz gibi bir sürü takım bize Süper Lig'den Trabzonspor falan var.
Daha çekmedim kanka. Aklıma şu an her çektikçe İbrahim gelecek amına.
Yani iyi.
Ben artık bir ay çekmem Oğlum yeter artık bokunu çıkartma.
Çoğu reddetti değil mi? Hı, Real Madrid. Hayır dedi. Napoli, Juventus, Liverpool, City. Diyecek bir şey yok. İstatistiklere bakıp bitirelim.
Artık
Jimenez için teklif var yine. O zaman Jimenez ben vermedim mi? yedi nokta sekiz. Git.
Oğlum yeter seni sikerim oğlum.
Devam dedik ve artık istatistiklere bakalım arkadaşlar.
Ulan gözüne gelecek.
Şampiyonluk gitti Atletico Madrid.
Onun bir kanka ben iki bin lirayı her masaya yalamalık öyle.
Liglere bakalım. İspanya'da, Almanya'da ne oldu? Türkiye'de şampiyon Fenerbahçe. Şaştık. İngiltere'de şampiyon City. City şampiyon olup nasıl hoca arıyor ya?
Masayı bırakıyor.
İtalya'da şampiyon Inter. Onu da şaşmadık. doksan ikiye doksan iki puan farklı şampiyon gitmiş. Almanya'da şampiyon Leverkusen. Yani o kadar iyi kadro kurup bile Bayern Münih bir puan fark varmış. Ne zaman mağlup almış. Neyse.
Rojan'ın damattan sonra yüz lira var.
Genel istatistik'e bakalım ve bölümü bitirelim arkadaşlar. Harika bir sezondu. Yani istatistiklerle otuz dokuz gol, on asist. Julian Alvarez yirmi dört gol, yedi asist. Kerem, şey, Barış'a bak altı asist. Kerem dört gol beş asist. Koke. De Paul gidiyor. Harika oyuncularımız vardı. Asistlere gelince de takımın en asistçisi Gallagher'dır.
Hoca kaç, kaç liraya yazarsın bu İtalyan?
Callum Gallagher. Evet, on altı asist Gallagher'a. on asist Alvarez. E, bu sezonda burada bitiriyoruz. Üçüncü sezonumuzun sonuna geldik arkadaşlar. yirmi bir bölüm sürdü. Ve yirmi ikinci, yirmi ikinci bölümde dördüncü sezon başlayacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Bye bye.
Oğlum yeşile boyak mı lan şirek gibi? Oğlum.